Evet. Başlık elektrostatik arkadaşlar. Bu başlık altında hani kompleks elektrik devrelerine girmeden önce ki o kompleksten kastım ne arkadaşlar? E, doğru akım devresinde devre elemanları var. Direnç, ampul, e, dirençlerin bağlanması, pillerin bağlanması, daha kompleks Kirchhoff den, e, e, denklemlerinin incelenebilecek devreler. Ondan sonra da alternatif akım gibi e, elektrik kompleks çalışmalarla giriyor. Ama öncesinde elektrostatik başlığı ile yükleri tartışacağız. Yani elektriğe giriş yapacağız. Gençler, bir cisim ya da bir e, kalem. Kalem maddenin şekil almış e, bir cisim olup maddenin şekil almış halidir. Madde de atomlardan oluşur. Kimyadan da biliyorsun. Atom. Bu noktada atomdan giriş yapalım. Atom çekirdek, e, atom merkezde bir çekirdek. Ki çekirdeğin içinde artı yüklü tanecikler, protonlar ve yüksüz taneciklerden oluşur. Atomun içinde çok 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 küçük yer, e, yer kaplayan bu yapının adı çekirdek. Etrafta serbest dolanan elektronlar e, belli yörüngelerde dolanıyor. Yani belli yörüngelerde etrafta elektron dolanıyor. Atomun şeklini biliyorsun. Şimdi biz atomdaki kimyasal değişmeler, kimyasal olayları değil, fiziksel olayları inceleyeceğiz. Yani sürtünme, dokunma, kırılma gibi fiziksel e, unsurlara bakacağız. Bunları da yapabilmemiz için atom özelinde çekirdekte P, P harfiyle ifade edilen artı yüklü tanecik yani protonlar. Çekirdekte proton. Protona ne söyledim arkadaşlar? Proton özelinde proton artı yüklü parçacık. Proton artı yüklü parçacık. Çekirdeğin çevresinde serbest dolanan elektron. Elektrondan kastım ne? Eksi yüklü parçacık. Elektronu E harfiyle gösteriyoruz. Eksi yüklü parçacık olduğunu fark ettik. Bir de nötron var. Nötron e, yüksüz parçacık. Nötron e, merkezde, çekirdekte hapis, e, yük, yüksüz parçacık dedik. Nötron özelinde. Şimdi gençler, eğer bir atomda çekirdekteki proton sayısı ile etrafta yörüngede dolanan elektron sayısı birbirlerine eşit ise gençler bu atoma biz nötr diyeceğiz. Evet, artık atom özelinde fiziksel çalışmalarımıza başladık. Nötr bir atomdan kastım neymiş? Proton sayısı ile elektron sayısı birbirlerine eşit olacak. Bu onun yüksüz diyerek yükünün olmadığı anlamına gelmiyor. Kaç tane proton varsa o kadar elektron var. Yani bir atomun çekirdeğinde dört proton varsa, etrafında da dört elektron varsa atom nötrdür. Yüksüzdür. Olur da bir atom dışarıdan elektron alırsa, fazladan elektronu olacağıysa için elektron da eksi yüklü parçacık olduğunu bilerek atoma negatif diyeceğiz. Negatif yani eksi yüklü atom dedim. Olur da bir atom dışarıya elektron verirse bu sefer proton sayısı elektron sayısından fazla olacağı için atıyorum dört proton çekirdekte, etrafta dört elektron yok, birini vermiş üç elektron, proton sayısı fazla, atoma pozitif yüklü. Pozitif yüklü atom gibi. Bakın bu noktada ifade ederken ya elektron vererek dedim ya elektron alarak dedim. Yani bir atom ya elektron verir ya elektron alır. Pozitif yüklü protonun verip alma şansı yoktur. Onlar çekirdekte hapis, tuzağa düşme. Atom ya elektron verir, fazladan proton olur, artı yüklü olur. Ya da atom işlemler, fiziksel işlemler sonunda birazdan o fiziksel işlemleri öğreneceğiz. Ya dışarıdan elektron alır, eksi yüklü olur. Bu noktada tekrar edelim. Bir atomdaki proton sayısı ile elektron sayısı birbirlerine eşit ise nötr. Atom dışarıya elektron verirse fazladan proton olacağı için pozitif. Atom dışarıdan elektron alırsa fazladan elektron olacağı için, elektron sayısı proton sayısından büyük olacağı için negatif. Bu işlemlerde hep elektron verilir ya da elektron alınır. Protonun çekirdekte hapsolduğunu konuştuk. Şimdi elimdeki cisim artı olabilir, eksi olabilir. Fazladan proton elektron olabilir, nötr olabilir. Durup dururken olmadı arkadaşlar. Bu ya bir yere sürtündü, ya bir yüklü cisme dokundu, ya da etki altında kaldı. Yani bu noktada bizim elektriklenme çeşitleri başlığını incelememiz gerekiyor. Evet, elektriklenme çeşitleri dedim. Elektriklenme çeşitleri. üç çeşit elektrik, elektriklenme çeşidi var. Olası üç çeşitten biri sürtünme ile az önce ifade ettiğim sürtünmüş olabilir, sürtünme deneyi, ya bir yere sürtünmüş olabilir, sürtünme ile elektriklenmiş olabilir, ya bir yere dokunmuş, yüklü bir cisme dokunmuş olabilir, dokunma ile elektriklenme ya da etki ile elektriklenme. Etkilenmiş, zorlanmış etkiyle elektriklenme. İlk önce sürtünme ile elektriklenmeyi birlikte inceleyelim. Gençler, sürtünme ile elektriklenmede çalışacağımız cisimlerin yalıtkan olması lazım. Yalıtkan. Yük geçişine izin vermemesi lazım. Birazdan dokunma deneyinde dokunarak yük geçişine, elektron geçişine izin verebilmesi için maddenin mutlak iletken olması lazım. Etkiyle elektriklenmede ise yük geçişi gene olacak. Birazdan göreceğiz. Orada da kullanacağım madde iletken olacak. Bu noktada iletken ve yalıtkanı herkes biliyor. Eğer yük geçişine izin veriyorsa bir cisim, içindeki yüklerin hareketine izin veriyorsa madde iletkendir. Eğer yük geçişine izin vermiyorsa yalıtkandır. Yani iletken cisimler yük geçişine izin veren cisimler. Şimdi hedefimiz sürtünme ile elektriklenmeyi incelemekti. O zaman sürtünme deneyini yapabileceğim e, yalıtkan bir malzeme aldım. Mesela ebonit çubuk.
İşte ebonit, plastik, çubuk yalıtkandır. Bu cisim şu an nötr, yani içindeki yük dağılımı eşit. Ne kadar artı yük varsa bir o kadar da eksi yük olduğunu fark ettiniz. Yani cisim nötr. Nötr olan bu yalıtkan ebonit çubuğu yanındaki yün kumaşa sürteceğiz. Arkadaşlar bunu ilk öğretimde de böyle deneyler yaptık. Hani plastik kalemlerimizi saçımıza sürtüyorduk, kağıt parçalarını çektiğini görüyorduk. Elimdeki kalem plastik değil, ebonit değil de olur da demir olsaydı, iletken olsaydı saçına sürttüğümde çok daha fazla yük alır. Ama kağıt parçalarına gidene kadar elime temas ediyor. Bütün yükü iletken olduğu için elime geçer. Yani kullandığım malzeme yalıtkan olacak. Neden yalıtkan olacakmış? Çünkü yükü tutsun. Eğer sürtünme ile yük kazanıyorsa o yükün orada kalması gerekiyor. İletken malzeme yük geçişine izin verdiği için o yük oradan e, elim kanalıyla ta yere kadar e, topraklanmış olacaktır. Evet, nötr yün kumaş ile nötr yün kumaş ile nötr ebonit çubuğu birbirlerine sürtersem, sürtünme işleminin sonunda görüyorum ki ebonit çubuğu sürtündüğü bölgeden elektron kazanır. Fazladan görüyorum ki dört tane elektron almış. Yün kumaş ile ise sürtündüğü bölgeden, ebonitin sürtündüğü bölgeden elektron kaybetti. Atıyorum tam bu noktalara sürttüysen şayet sen dört tane elektron kaybetmiş yün kumaşın şeklini gördün. Peki sürtünme işleminin sonunda birinin eksi birinin artı olduğunu fark ettiniz mi? Sürtünme işleminin sonunda cisimler zıt işaretli olur ve eşit büyüklükte olur. Ne oldu? dört elektron kazandı, eksi dört, dört elektron kaybetti, artı dört. Yani sürtünme işlemi sonunda cisimler e, zıt işaretli yüklere kavuşurlar. Ve bu zıt işaretli yüklerde gördüm ki büyüklükçe birbirlerine eşit çıktı arkadaşlar. Bu noktada isterseniz e, bir <clears throat> e, gözlem yapalım, bir çalışma yapalım. Onu da nereden ben hemen internet üzerinden izninizle bir fizik simülasyonu e, açayım. Birlikte gözlemleyelim. Sürtünme deneyini hızlı bir şekilde e, görelim. <clears throat> Nerede? Elektrik başlığını bulacağım. Elektriğin içinde birlikte ekran size geliyor mu, gözüküyor mu bilmiyorum ama elektrik simülasyonunu açmaya çalışıyorum. Evet, nerede bu sürtünme deneyini en rahat görebileceğimiz çalışma.
Ekranı görebiliyor muyuz? Ekran size açık değilse o zaman bir paylaşım yapalım. Evet, doğru paylaşım bu olmalı. Bu paylaşımdaki balon, kazak ve duvar gözüküyor mu? Evet, elimde nötr bir balon var. Nötr olduğunu nasıl anlıyorum? Herkes balon içerisindeki proton ile sayısı ile elektron sayısının birbirlerine eşit olduğunu görebiliyor mu? Dörder tane resmedilmiş. Kazak da nötr. Bakın ne yapacağım? Bu balonu kaza. Önce bir duvara yaklaştırayım istiyorum. Duvarda herhangi bir etki yok. E, çünkü herhangi bir yük farkı yok. Bakın eğer ben bu plastik balonu, yalıtkan balonu kazağa sürtersem, kazaktan elektron aldığını eminim herkes gördü. Balonu bırakmıyorum. Balonu duvara doğru yaklaştırdığımda eksi yükün eksi yükü ittiğini herkes görebiliyor mu? Aynı işaretler birbirini iter. Bakın balonu serbest bırakacağım. Balonu serbest bıraktığımda kazağa doğru harekete geçti. Çünkü zıt işaretli yükler birbirlerini çeker iken aynı işaretli yüklerin birbirlerini ittiğini, eksi yükler hareket ediyor duvarda. Artı yüklerde herhangi bir hareket yok, çekirdekte hapis. Yani bu noktada neyi gördük? Sürtünen cisimler elektrik yükü ile e, yüklendi. Nötr. Başlangıçta nötr olan cisimlerden yalıtkan balonu sürtünme işlemi sonunda ne yaptık? E, birlikte yüklü hale getirdik. Evet, bu noktada isterseniz artık çalışmamıza devam edelim. Hedefimiz sizinle birlikte elektrostatiği tartışmaktı. Gençler ne yaptık? Yüklü cisimleri birbirlerine sürtünmeyle nasıl, e, cisimlerin sürtünme ile nasıl yüklenebileceğini gördük. iki. Beyaz tahta gözüküyor mu? iki. ikide de ne diyecektik? Dokunmayla. Sürtünme anlaşıldı mı? Dokunmaya geçeyim mi? Güzel. Dokunmayla elektriklenme. Gençler az önce sürtünme dokunma etkiyle yazarken sürtünmeye yalıtkan dedim. Niye? Sürtünme işleminin sonunda cisim kazandığı yükü korusun. Koruyabilmesi için yük geçişine izin vermeyen yalıtkan bir malzeme olması lazım. Ama dokunma deneyinde iki cismi birbirlerine temas edip dokunduracağım. Burada yük geçişinin gerçekleşmesini istiyorum. Bir cisimden bir cisme yük geçebilmesi için iletken olması lazım. Hedefim önce özdeş cisimler üzerinde, özdeşten kastım en iyi çizebileceğim yarıçapları aynı küreler, yarıçapları aynı iki tane kürem var ve bu küreler iletken arkadaşlar. İletken kürelerle çalışacağım.
Yüklerini bilseydim. Mesela bunun fazladan yükü artı dört Q, yük Q ile gösterilir. Diğerinin yükü de eksi iki Q olsun. Bakın bunları birbirlerine dokundurulup birbirlerinden ayrılmasını sağlarsam cisimlerin son yüklerini çok rahat arkadaşlarım artı bir Q artı bir Q diyebilir. Çünkü ortamda toplam yük ne kadar? Artı dört eksi ikiden artı iki. Artı dört eksi iki ile toplanırsa artı iki. Nasıl bölüşecek özdeş cisimler bunu? bir, bir diye. Çünkü cisimlerin yarıçapları eşitti. Peki cisimlerin yarıçapları eşit olmasaydı? Farklı bir örnek. Ee, burada ise yarıçapı ne diyelim üç R olan bir küre ile yarıçapı iki R olan bir küreyi isim veriyorum K L. Yarıçapı üç ve iki olan küreyi birbirlerine dokundurulup birbirlerinden ayıracağım. Son durumda K'nın yarıçapı üç R olan K'nın ve yarıçapı iki R olan L'nin son yüklerini bulmaya çalışacağız. Başlangıçtaki yükleri belirleyelim. Mesela bunun yükü eksi on bir Q. Diğerinin yükü ise artı kaç olsun? altı Q. İşte bu noktada ne yapacağız? Bu noktada yapacağımız işlem öncelikle görüyorum ki e, toplam yükü e, kürelere bölüştürmek ise şayet. Bu noktada dokunma işleminin sonunda cisimler yükleri bölüşürler. Ama nasıl bölüşürler? Büyüklükleriyle orantılı bir şekilde bölüşürler. Yani yarıçapı üç R olanla yarıçapı iki R olan farklı büyüklükteki iki kürenin aynı yükü alması mümkün değil. Nasıl bölüştüreceğiz? Gençler tavsiyem şu, tabi bunun bir formülü var. Birazdan formülle nasıl yapıldığını göreceğiz ama öncesinde toplam yükün ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Eksi on bir artı altıdan toplam yük eksi beş Q değil mi? Eksi on bir Q artı altı Q'dan eksi beş Q. Peki dokunacak cisimlerin toplam yarıçapı ne kadar? beş R. üç R artı iki R'den. O zaman bir R'ye dağıtırken referans alacağım bir yarıçapa düşen yükün eksi Q olduğunu belirledim. Tekrar ediyorum. Önce toplam yükü buluyorsun. Eksi on bir Q artı altıdan eksi beş Q. Toplam yarıçapı buluyorsun. beş R. Bir yarıçapa, birim yarıçapa düşen yükün eksi bir Q olduğunu belirledikten sonra yarıçapı iki R olana eksi iki Q dersin. Yarıçapı üç R olana eksi üç Q diyebilirsin. Yani dokunma işleminin sonunda yarıçapı üç R olanın yükü eksi üç Q. Yarıçapı iki olanın yükü eksi iki Q. Peki dokunma işleminin sonundaki toplam yükün gene dokunma öncesinde, temas öncesindeki toplam yük eşit olduğunu herkes görebildi mi?
Artık neyi biliyoruz? Dokunma işleminin önündeki, öncesindeki toplam yük ile dokunma işleminin sonundaki toplam yük birbirlerine eşit. Yani başlangıçtaki birinci ile ikincinin yükünün toplamı temastan sonraki birinci ile ikincinin yüklerinin toplamına eşittir. Yük korunumludur. Ve eğer birincinin son yükünü arıyorsan, artık formülü yazıyorum. Birincinin başlangıçtaki, ikincinin başlangıçtaki yüklerini başlan bilinen yarıçaplarına bölüp hedefin birincinin yükü bulmak ise birincinin yarıçapı ile çarpıyorsun. Aynı işlemi ikincinin yükünü bulmaya çalışıyorsan başlangıçtaki yükleri yarıçaplara bölüp ikincinin, hedefim ikincinin yükünü bulmak yarıçapıyla çarpıyorsun. Bir örnek daha deneyelim. Mesela yarıçapı iki R ve yarıçapı R olan kürelerin başlangıçtaki yükleri artı on yedi ve eksi beş olsun. Q, birim Q. Gençler önce formülsüz çözelim. Sonra da formüle nasıl çözdüğümüzü, formüle de aynı sonucu bulduğumuzu görürüz. Toplam yük ne kadar? Eksi on beş, şey, eksi on yedi artı, artı on yedi eksi beşten toplam yük artı on iki. Görebildiniz değil mi? Artı on yedi Q göremeyen arkadaşlar için eksi beş Q toplamı artı on iki Q yapar. Peki bu artı on iki Q'yu kime bölüştüreceğiz? Toplam yükümüz üç R. Toplam yarıçapımız üç R. üç R'ye bölüştüreceğiz. Bir yarıçapa düşen yükün artı dört Q olduğunu belirledim. Bunu referans alıp dağıtacağım. O zaman yarıçapı bir olanın son yükü artı dört Q. Yarıçapı iki R olanın toplam yükü iki katı artı sekiz Q. Toplam kaç yapıyor son durumda yükler? Gene artı on iki. Yük korunumluydu. Ben bunu formülsüz çözdüm. Şimdi hazırsak bir de formülle bulalım. Mesela birincinin son yükünü bulmaya çalışıyorsan ne dedik? Yükleri topla. Başlangıçtaki yükleri topla. Yarıçapları topla, böl. Birincinin yükünü bulmaya çalışıyorsan birincinin yarıçapıyla çarp. Yapıyorum. Başlangıçtaki yükleri neydi? Artı on yedi Q artı eksi beş Q bölü toplam yarıçap üç, iki R artı bir R üç R yapacak. Çarpı kimin yükünü bulmaya çalışıyorsan onun yarıçapı iki. Yukarıda ne yazıyor arkadaşlar? Artı on iki bölü toplam yarıçap üç R çarpı yarıçap iki R. R'ler gitti. Gerekli sadeleştirmede üç on iki bölü dört, dört çarpı ikiden cevap sekiz çıktı. Yani formülden de çalışsan, normalde çalışsan aynı sonucu bulduk. Hedefimiz neydi bu noktada? Elektriklenme çeşitlerinin bir sürtünme ile sürtünme işleminde e, yalıtkan malzeme kullandık. Sürtünme işlemi sonunda işaretleri zıt, büyüklükçe eşit iki cisim elde ettik. Dokunma işleminde iletken malzemeler dokunan cisimlerin dokunma işlemi sonunda her zaman e, Ne olduğunu fark ettik. Büyüklükleriyle orantılı bir şekilde yükleri bölüştüklerini fark ettik. İkisi aynı şarttaydı. İkisi artı olabilir. Çünkü toplam yük artıysa artıyı bölüşecek. Eksi ise ikisi aynı şart eksi olabilir. Yani dokunma işleminin sonunda cisimler her zaman aynı şarttır. Ya ikisi nötr ya ikisi artı ya ikisi eksi olacak. Sırada etkili elektriklenme. Birbirlerini etkileyecek cisimler kullanacağız. Etkili elektriklenme. Etkili elektriklenmede öncelikle etkiyi görebilmek adına ben nötr iletken bir cisim aldım. Nötr iletken cismin olası yük yoğunluğunun eşit, e, eksi ve artı dağılımının eşit olduğunu bilerek onu etkileyebilecek karşısına bir cisim, eksi yüklü cismi yaklaştırdım. Eminim arkadaşlar rahatlıkla söyleyecek. Eksi karşısına ne görmek ister? Artı. Eksi eksi itecek. Haliyle itilen yükler, mesela şu yükü itti. En uca kadar itti. Gücü yetiyorsa bu yükü de itti. Gücü yetiyorsa bu yükü de itti. Elektronları sola doğru, kendinden uzağa doğru itti. Yani cisim son durumda bakın ne oldu? Eksiler bir uçta birikti. Artılar da bir uçta kaldı. Bakın şu an etki altında kutuplaştı. Etki ile kutuplaştı. Mesela etki devam ettiği sürece etkileyen cismi buraya çizdim. Etki devam ettiği sürece ben bu cismi ortadan ikiye parçalar isimlendirirsem K L diye. K cisminin sistemi etki devam ederken eksi yükle, L cisminin de sistemi artı yükle terk ettiğini görürüm. Yani cismi yükledik. Nasıl yükledik? Etki altında. Etki altında kutuplaştı ve bu kutuplaşma sonucunda cismi parçalayarak yüklü hale getirdim. Peki parçalamak zorunda mıydım? Mesela birbirlerine temas eden üç tane A B C cismini alsam ve bunların başlangıçta nötr olduğunu bilsem, karşılarına bu sefer eksi değil artı yüklü cismi yaklaştırsam artı kendisine doğru elektronları çeker. Haliyle elektronlar C'ye doğru hareket etti. Nereden? En uçtan. Peki ortadaki cisim ne oldu? Etkilenmedi. Şu an etki halindeler. Etki altındayken bu A B C'yi birbirlerinden ayırırsam istediğim olacak arkadaşlar. Yüklü cisimler elde edeceğim. A artık nötr değil, C artık nötr değil. A artı yükte. Hatta A'nın olası artı yükü artı üç çizmişim. C'nin de eksi üç. Yani kaç elektron geçtiyse ona göre yük yoğunluğu, büyüklüğü eşit oldu. B sıfır nötr, C ise eksi işaretli sistemin Terk edebildi, ayırabildim. Yani bu noktada artık biz e, cismin maddenin şekil almış hali olduğunu, maddenin atomlarla oluştuğunu, atomun ise bizi ilgilendiren e, yüklü atom altı parçacıkları barındırdığını fark ettik. Mesela çekirdekte proton ile nötron hapis, etrafta serbest yörüngelerde dolanan, olası yörüngelerde dolanan elektron olduğunu keşfettik. Bir atomdaki proton sayısı ile elektron sayısı birbirlerine eşitse nötr. Bir atom dışarı elektron verirse fazladan proton olacağı için artı, dışarıdan elektron alırsa fazladan elektron olacağı için eksi işaretlenirdi. Bunu durup dururken yapamaz. Yalıtkan bir cisimse bir yere sürtünmüş, iletken bir cisim ise ya dokunmuş ya da etki halinin altında etkilenerek kutuplaşıp yüklenmiş olabilir dedik. Evet, bunlarla ilgili biraz e, örnek çalışmalar yapalım isterseniz. Örnek çözebileceğimiz bir yere gidelim birlikte. Evet. Yok, çok büyük sorun olmaz. Evet. İşte. Evet, ben kitap üzerinden örnek arayacağım. Nereden? Elektrostatikten. Birkaç tane hemen karşıma çıkan bir örneği açtım. Örneği herkes görebiliyor mu? Örnek gözükmüyor mu? Tamam, o zaman paylaşımdan bulacağım size. Şu olsun. Şimdi gözüküyor mu? Güzel. Çizim, çizgiler gözüküyor mu? Çizebiliyor muyum? Soruyor. Güzel. Diyor ki elektrikle yüklü M küreci, elektrikle yüklü K L kürecikler arası şekilde gibi yerleştirilmiş. Şekli gördük. Burada bir elektrostatik kuvvet var. Elektrostatik kuvvetin ne olduğunu, nasıl bulunduğunu konuşacağız. Yani birbirini çekmiş, itmiş gibi gözüküyor. Buna göre K L kürelerinin M küreciğinin yüklerinin işaretlerini sırasıyla hangileri gibi olabilir? Bu bir olasılık sorusu. Kesinlik aramayacağız. Bakın o zaman olasılık sorusu aslında her şey doğrudur da, her şeyin doğru olacağı ortam yaratılır da, birinci yargıya bakayım. K artıysa, K artıysa L eksi olabilir. İtmiştir değil mi? Şey çekmiştir. Pardon. M de bu arada M de artı. Gençler görüyorum ki K da M'yi çekiyor. L de çekiyor. İkisi çekerken M böyle durabilir mi? Durur. L'nin yükü çok çok büyükse daha güçlü çeker. Mesela K'nın yükü artı iki olsun ve L'nin yükü artı on olsun. Daha güçlü çekerek M'yi kendine yaklaştırabilir. Bir doğru. Ee, gördük. Diğer yargılara bakalım. Diğer yargıları dinleyelim. Onu buldum. Şimdi ikinci yargıda ne demiş? İkinci yargıyı okudum. Diyor ki e, K artı olacak. Tamam. L artı olacak. L nerede? Burada. M de artı olacak. Hepsi artı. Hepsi birbirini itiyor. K da itiyor. M de. L de itiyor. Peki K'nın yükü daha büyükse bu sefer daha güçlü itmez mi? Daha güçlü iter. Kimi? M'yi. İkisi de itiyor ama K daha güçlü ittiği için burada da etki bir elektriksel Coulomb kuvveti daha büyük olduğu için bu şekli elde edebiliriz. Olasılık sorularının hemen hemen hepsi doğrudur ama gene de ben göstermeye çalışıyorum. Üçte ne dedi? Ee, K artı olsun istiyor. Artı. L artı olsun istiyor. Artı. M eksi olsun. Bu zaten kesinlik arasaydık şıkkımız bu olacak. Çünkü artı K artı M'yi iter. Eksi L artı M'yi çeker. Haliyle kesinlikle şekil böyle olur. Hangisi kesinlikle doğrudur deseydi üçü seçerdim. Olasılık sorusu olduğu için gençler burada biz bir, iki, üç dedik. Cevaba da Edirne dedik. bir Edirne, bir Edirne. Bu bir test sorusu. Hemen testin cevabına bakalım. bir Edirne. Devam. Ee, elektriklenme çeşitlerini konuştuk. Haliyle şu soruları inceleyebiliriz. Ne sorusuymuş bu? Dokunma sorusu. Dokunma sorusuna benziyor. Bakın. İletken K L M küreli şekilde gösterilen elektrik yüklerini taşıyorlar. Elektrik yükleri yazılmış. L küresi yalıtkan ipinden tutularak önce K'ya sonra da M'ye. L'yi önce K'ya birinci işlem, L'yi sonra M'ye ikinci işlem. Bu işlemlerin sonunda muhtemel K'nın son yükünü bul diyor. K'nın son yükü. İlk temas K ile L arası. Mesela K ile L birinci işlemde temas edilecek. Şimdi K ile L'nin toplam yükü ne kadar? Artı on sekiz eksi altıdan artı on iki Q. Toplam yarıçap ne kadar? üç L. O zaman bir yarıçapa düşen artı dört Q. Bunu referans al, dağıt. Yarıçapı bir olanın artık yükü artı dört Q. Yarıçapı iki olanın artık yükü artı sekiz Q.
Gençler K'nın son yükü sorulduğu için cevabı bulduk. Soruda bir gariplik var. Ama nedense ikinci işlemi de e, belirtmiş. Biz de yapalım. İkinci işlemde L ile M dokundurulacak. L ile M. L ile M'nin toplam yükü. L'nin artı, artı, artı sekizlik bir yükü var. Nötr cisme dokunursa toplam yük artı sekiz Q. Toplam yarıçap görüyorum ki artı dört R. dört R. Zaten özdeşler. Yarıçaplar aynı. Nasıl bölüşürler? Artı dört, artı dört. Şıkkı bulmuştuk. Bursa. Evet, nerede o? Evet, cevabı buldum. Evet, bir sonraki ders e, elektroskop üzerinde bir cismin e, yüklü olup olmadığını, yüklüyse yükün işaretinin nasıl bulunduğunu birlikte e, bulmaya çalışacağız. Ve özel durumları, içi boş küreleri, topraklanma e, gibi başlıklarla bu elektrostatiği birlikte bitiririz. Görüşmek üzere.